Evet, şu anda Türk milletinin büyük lideri Mustafa Kemal Atatürk'ün ebedi istirahatgahındayız. Anıtkabir'deyiz. Evet, gerçekten çok mutlu olduğumuz anlardan bir tanesi gene. Tam girişteyiz. Aslanlı yol şu anda. Gerçekten çok hoş bir kalabalık var. Bugün normal sıradan bir gün olmasına rağmen kalabalığı kendinizde şöyle tutayım. Görüyorsunuzdur. Tabii Anıtkabir'le ilgili şöyle az bir şey kısa bilgi vermek istiyorum sizlere. Biliyorsunuz Atatürk on Kasım bin dokuz yüz otuz sekizde vefat ettiğinden sonra yapımına bin dokuz yüz kırk dört yılında başlanan bir alan burası. Atatürk'ün çok sevdiği bir Anıttepe veya Rasattepe, eski ismi Rasattepe diyelim. Burada, e, burayı gösteriyor ve daha sonra da burada bir plan yapılacak. Ve Orhan Arda ile Emin Onat'ın çizimlerini yaptığı Anıtkabir yarışmadan birinci çıkarak Anıtkabir'in inşasına bin dokuz yüz kırk dört yılında başlanacak. Tabii her bir yeri ayrı bir güzel. Ancak tabii bizler burada da birçok hatalar yapıyoruz. Ee, Anıtkabir'in inşasının bittiği dönem bin dokuz yüz elli üç yılında bitiyor Anıtkabir. Tabii bakın şu an Aslanlı Yol'dan yürüyorum. Bakın Aslanlı Yol hakikaten gerçekten de, e, ayrı bir güzel. Toplam on iki, on iki, yirmi dört tane aslan iki tarafta duruyor. Oğuzların yirmi dört tane boyunu simgeliyor. Gerçekten de, e, gurur dolu bir alan. Karşıdan bayrağımızın, o şanlı bayrağımızın dalgalanışını gururla izliyoruz. Tabii Atatürk'le ilgili kısa bir, bir birkaç bilgilendirme yapalım. Etnografya Müzesi'nin Atatürk'ün ilk defin işlemi biliyorsunuz. on Kasım'da vefat ettikten sonra Atatürk ilk olarak geçici bir kabir hazırlanacak Etnografya Müzesi'ne. Etnografya Müzesi'nde Atatürk'ün kalma süresi yaklaşık on beş yıldır. on beş yıl, evet on beş yıl. Ancak Atatürk'le ilgili bazı ilginç bilgiler vermeye çalışalım. Atatürk'ün özellikle vücudunun bozulmaması için, e, vücuduna bazı ilaçlar enjekte ediliyor ve kol altlarına ve, e, tabutunun iç kısmına bazı ilaçlar konuyor. Ve bin dokuz yüz elli üç yılında Atatürk'ün tabutu, e, açılması için özel bir tören düzenlenecek. O dönemin T B M M Başkanı, işte Başbakanı Adnan Menderes rahmetli falan, üst düzey erken, üst düzey birçok bilim adamının da katılımıyla gerçekten bir çalışmayla, e, tabut açılacak. Etnografya Müzesi'nde önce kabir açılacak, lahit kabir açılacak. Arkasından da Arkasından da tabut açılıyor. Tabutta önce küçük bir delik açılıyor ve e, tabutun üst tarafı açıldığında Atatürk'ün vücudunun verilen ilaçlarla birlikte, ilaçlar yüzünden e, bozulmadığı görülüyor herkes tarafından da. E, yüzü birkaç günlük sakalı var gibi duruyor. Saçından bir tutam saç hemen gözünün üstüne düşmüş gibi duruyor. Tabii e, Atatürk'ün bu halini, bu vücudunun bozulmamış halini herkes görüyor. E, Makbule Hanım falan çok ağlıyor o anda. Hatta Adnan Menderes e, bir küçük bir fenalık geçirecek. Herkes ağlamaklıdır ama tabii hemen hazırlıklar tamamlanacak. on Kasım bin dokuz yüz elli üç günü, bakın çalışmalar bu arada devam ediyor. Aynen düzenlemeler. Gerçekten çok güzel bir alan. on Kasım bin dokuz yüz elli üç günü e, hemen askeri özel bir törenle Anıtkabir'e nakli gerçekleştirecek Mustafa Kemal Atatürk'ümüzün. Tabii biz çocukluğumuzda en çok karşılaştığımız olaylardan bir tanesi Atatürk'ün mezarı mozolede sanılır, sanırdık bizler. Hala da toplumda maalesef böyle bir düşünce olanlar var. Ama Atatürk'ün e, kabri hemen mozolenin bir kat altında. Müzeyi gezenler belki hatırlayacaktır. Orada mezar odası var. Türkiye'nin dört bir tarafından ve Türk Cumhuriyetlerinden getirilen topraklarla birlikte. Evet, şu anda geliyoruz hızla tören alanımıza doğru. Bakın burası tören alanı. Her birinde ayrı şeyler gizli. Tabii e, Atatürk'ün mesela bu alanı çok geniş, kalabalık var. Bakın şu anda sadece şöyle bir gösterim yapayım. Bugün normal bir gün. Ee, yani hafta içi salı günü şu anda. Hatta ayın tarihini de söyleyeyim. altı Temmuz'dayız şu anda. Bu çekimi yaptığım gün. Bakın Anıtkabir'in tam hizasındayız. Evet. Şimdi tabii müzede çekimler yasak. Ee, biraz sonra içeriye doğru geçişler başlayacak. Şimdi biraz sonra askeri tören var. Gerçekten buradaki askeri töreni hepimizin gururla izlediğini düşünüyorum. Askerlerimizin buradaki özel geçişleri Türk milletinin gururunu gerçekten de çok yükseltiyor. Çok gururlanıyoruz. Evet, şimdi bakın her birinde özel çalışma alanları var. Belli yerlerde düzenlemeler şu an yapılıyor ama bakın karşı alan müze alanının giriş kısmı. O kalabalığın beklediği alan gördüğümüz gibi. Oradan insanlar alt tarafa iniyor ve orada çok güzel çalışmalar yapılmış, siperler yapılmış vaziyette. Karşı tarafta bölmelerde müze alanları falan var. Giriş kısımlarında mesela Atatürk'ün özellikle e, bu küçük kullandığı küçük çaplı yatlar. Bunun dışında işte e, arabalardan bölümler göreceksiniz karşı tarafta falan. Gerçekten de muazzam bir görüntü. Bakın şöyle bir daha tutayım.
Tabii evet, bir tören yapılacak herhalde, öyle bir ana denk geldik biz de şu anda. Törenden sonra mozoleye doğru geçiş yapacağız. Evet, şöyle bir görmenizi istedim özellikle. Gerçekten de gururla, e, izliyoruz. Bize bu ülkeyi bırak-, bırakan bütün ecdadımızı saygı ve rahmetle anıyoruz. Mustafa Kemal Atatürk'ümüz başta olmak üzere bütün silah arkadaşlarını ve bütün aziz şehit ve gazilerimizi hepsini saygı ve rahmetle anıyoruz. Ta Metehan'dan başlayarak günümüze kadar gelip bize bu ülkeyi bırakan ecdadımızın, ecdadımızı, e, anmak bizim boynumuzun borcudur. Herkese Anıtkabir'den iyi günler diliyorum.
Var!